Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün o kadar güzel bir şey yapıyoruz ki. Üf. Bakın arkadaşlar, bu oyunla ilgili bir şey öğrendim. Bak, onunla ilgili bir şey öğrendim ama bekleyin. Bakın, kamera özelliği öğrendim. Kamera özelliği öğrendim. O kadar güzel ki bakın şimdi. Kamera modları da var. Bunu da öğrendim. Bakın bu böyle. Mesela birinci kamera böyle. Önden gidiyor. Evet, ikinci şekilde önden gidiyor ve karakterimizin tipi böyle. Bir de arkadaşlar kamera yapılabiliyor böyle. Bakın kameraman gibi. Hı. Böyle. Çok değişik bir özellik arkadaşlar. Bu kamera özelliğini yapanı çok seviyorum. İyi ki de yapmış bunu. Mesela şuradan bir kamera yapayım. Fly modu kapatıyorsunuz. Aşağıda gezinme şeyleri yapıyorsunuz. Bakın şu an aşağıda gözüküyorum, tamam mı? Bir de bu oyunda hiç karakter değiştirme olayı yok. Mesela eve girmeye çalışacağım. E oraya nasıl tık yapayım ya? Aa, açabilmişiz ya o kapıyı. Şimdi buradan çıkalım. Çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. Heh, çıktık. Ben şuna tokatlayabiliyor muyum? Şimdi tokatlayacağım ben. Götüne şaplak atarım senin. Neyse şöyle biraz gezinmeye gidiyorum. Oy var ya, çok güzel ya. Böyle kamera özelliği yapabiliyorsunuz kendinize. Fly moddan daha net inceleriz. Şimdi bizim adam buraya doğru bir gelsin. Buraya. Böyle uçuyor. Neyse. Normal kamera yapalım. Evimize de güvenlik kamerası yerleştiriyormuşuz gibi yapabiliriz. Bakın göstereyim. Kamerayı kapatıyorum. Şey fly'ı. Kapıyı kapatıyorsunuz, tamam mı? Gece burada nöbetçi olabilirsiniz. Bak.
Pardon. Şöyle buraya geliyorsunuz. Şöyle meşalenin görünmeyeceği şekilde köşeye konuyorsunuz, tamam mı? Bunu böyle yapıyorsunuz. Şimdi de fix et. Bunu kapatıyorsunuz. Siz böyle diyelim ki yatakta uyuyorsunuz, tamam mı? Evinize bir hırsız girdi. Birebir güvenlik kamerası, baksanıza. Ne kadar güzel. Böyle güvenlik kamerası gibi bir şey olabiliyor. Evinize girmeye çalışan hırsızları <laughs> böyle yakalayabiliyorsunuz. Kamerayı da tekrar eski haline getiriyorsunuz. Çok güzel bir olay. Mesela şöyle şöyle gizlilik nöbeti yapıyorsunuz. Bakın. Onu da göstereyim. Onu da göstereyim. Bakın. Mesela buraya, tamam mı, yerleştiriyorsunuz böyle kameranızı. Şöyle görünmeden. Şöyle. Bunu böyle. Sonra bunu böyle yapıyorsunuz. Arkadan arkadan şekilde arkadan şekilde çeviriyorsunuz. Bakın size kamera. Böyle bir kamera özelliği bildiğiniz kameralardan. Böyle mesela yukarı gelebiliyoruz. Geleyim mi yukarı? Kameranın yanına geliyorum. Hadi çık, etrafına bakma. O niye öyle oraya bakarak ilerliyor? Bakın mesela böyle yapıyorsunuz. Adam yanınızdan geçti. Mesela fly modda da yapabiliyorsunuz. Öyle. Yukarı uçabiliyor mu ben? Şu an ben neredeyim ya? Dur bakayım. Ya biz kameranın çekmeyeceği bir yere gelmişiz ya. Bura nere böyle? Yani dediğim gibi bir birebir evinize güvenlik kamerası. Evinize girmeye çalışan hırsızları böyle yakalayabilirsiniz. Her gün mesela evinize kim giriyor, ne yapıyor, ne ediyor diye böyle bakabilirsiniz. Hadi ben fly'ı da kapattım. Mesela biz bir geziye çıktık. Havayı şöyle halledeyim. Tamam mı? Biz böyle bir geziye çıktık böyle. Akşam yemeğine çıktık. Evinize bir hırsız girdi mi böyle kontrol ediyorsunuz. Gelmişsiniz. Sonra evinize gelmiş. Ne oldu lan? Sonra da evinizden gezmeden geldiniz.
O kapıyı nasıl açacağım ben? Ne bu? Ha, o özellikle fotoğraf çekiyor. Evet, böyle kapı açılmıyor ama böyle. Bildiğiniz kameraya. Bak mesela böyle yapıyorsunuz. Bakın. Mesela pencereden eve nereye gittiğinize bakabilirsiniz. Aa, biz böyle uzaktan da tıklayabiliyoruz. Sonra evinize geliyorsunuz. Niye böyle zıplaya zıplaya ve yavaş yavaş ilerliyoruz onu hiç bilmiyorum. Evet, kamera bu olayı böyle. Evet, bu kısa video. Evimi zaten böyle falan göstermiştim. Evet, bu kadar. Like atın, abone olun.